Evet sevgili yengeçler, bakalım 21-27 Ağustos arasında sizleri neler bekliyor sevgili yengeçler. Arkadaşlar bu arada gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim ve sizden gelen yoğun istek üzerine artık haftalık yorumlarımda üçer tane kart açıp sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Sevgili yengeçler, bu arada unutmayın arkadaşlar, Merkür Retrosu devam ediyor. Merkür'de ne yapıyorduk? Elektronik alımlarımızı birazcık erteliyorduk ve imza gerektiren işlerden kaçınıyorduk. Hadi bakalım sevgili yengeçler, ilk kartımızdan başlayalım. Bakalım 21-27 Ağustos arası sevgili yengeçleri neler bekliyor? Hadi bakalım ilk kart. Wow, tılsımların onlusu. Vallahi arkadaşlar bir miras haberi alabilirsiniz. Veraset davanız olabilir, kazanabilirsiniz. Kısa bir başarıya ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, nasıl kısa bir başarı? Atıyorum, sosyal medyada bir tane video paylaştınız. Normalde izlenmeyen bir kanalınız vardı veya izlenmeyen bir içerik üretiyordunuz ve bir anda bir baktınız ki kısa süreli bir anda böyle bir patlama oldu. Bunu devam ettirmeniz sizlerin elinde sevgili yengeçler. Arkadaşlar bu arada eğer ailenizin bir işi varsa aile işinize dahil olabilirsiniz bu dönemde. Kariyerinizde bir atlama yaşayabilirsiniz bu dönemde. Bu dönemde zam alabilirsiniz sevgili yengeçler. Yani üç kelimeyle özetlemek gerekirse bu kartı: terfi, miras ve para. Hadi bir tane de ben ekleyeyim. Başarı sevgili yengeçler. Hadi bakalım sevgili yengeçler, sizler için ikinci kartımızı çekelim sevgili yengeçler. Knight of Cups. Vay. Kupaların şövalyesi çıktı sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dönem kalbinizin sesini takip edin sevgili yengeçler. Hakikaten yani kalbinizin sesini takip edin. Bu dönem idealist olacağınız ve romantik olacağınız bir dönemdesiniz sevgili yengeçler. Ama bu kartın bir de negatif etkisi var. Her pozitif şeyin bir de negatif etkisi olduğu gibi bu dönem birazcık da kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz sevgili yengeçler. Hadi bakalım sevgili yengeçler, son kartımızı çekelim sizler için.
Şuradan ön taraflardan çekeceğim bu sefer. Vay arkadaşlar, Azize kartı çıktı. Sevgili yengeçler, bir takım sırlar açığa çıkabilir. Bir takım dedikodular duyabilirsiniz. Bu dönem arkadaşlar bilhassa şöyle söyleyeyim ben size. Sezgilerinizi dinleyin ve rüyalarınıza birazcık daha kulak verin. Rüyalarınızda da bir takım şeyler görebilirsiniz. Yalnız bu dönem birazcık arkadaşlar midemize ve göğüs bölgemize dikkat ediyoruz sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, bu haftalık bu kadardı arkadaşlar. Kanalımdan burcunuzun Ağustos ayının full videosunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili yengeçler. Hoşça kalın.